Herkese merhaba.
Herkese günaydın. Biz de ne yapacaktık, kestik.
Alışverişe gidiyoruz.
Hava çok güzel İzmir'de.
Hadi gidiyoruz.
Siz de bizi...
Şuradan bayrağımız sallanıyor.
Günaydın.
Bugün on Kasım, atam izindeyiz. Bugün yarın daima. Asma Çatı A V M'ye geldik. Değişik bir A V M. Dış kaplaması vesaire olarak bence İzmir'de daha önce çok örneğini gördüğümüz bir A V M değil. Diyelim ve girelim.
Çarpışıyordum teyzeyle.
Paşabahçe'nin bir setini alıyoruz. Paşabahçe en sevdiğimiz markalardan biri.
Biz serbest gezen tavuk yumurtası tüketiyoruz. Siz ne tüketiyorsunuz?
Bunu alıyoruz. Kasaya geldik, çok kalabalık. Herkes burada. Birazdan trafik başlar.
Tadını çıkar.
Çıkarıyorum tadına.
Çıkar. Ne güzel bak, havaya bak. Oh.
Biraz daha size bu mimariden bahsedeyim. <laughs> Hocam sıkılıyor, diyor ki ne gerek var bu mimari bilgilere, ne yapacağız bunları diyor. Kültürleneceğiz.
Ne yapsın?
Tabanlıoğlu Türkiye'nin dünyaca ünlü mimarlık ofislerinden bir tanesi. Ülkemizin böyle değerlerinin farkında olmayalım mı? Ha, A V M yapmak ne kadar değerli bilemem. Neyse ben gene başladım. Dağ manzarasıyla yan yana bırakıyorum. Kedi bulduk. Kedi her yerde olduğu gibi. Ama mamamız yok. Keşke ona mama verebilseydik. Sevgi aldın en azından. Çıktık Carrefour'dan Migros'a gidiyoruz. <laughs> Klozet bloğu bulamadık. Bir ona bakalım. Böyle yapışkanlı çiçek gibi yapıştırılanlar var ya. Ben onları daha çok beğeniyorum. Daha uzun süre gidiyor. O da her yerde yok. Şimdi ona bakmaya gidiyoruz. Bir de halı yıkama makinesi indirimdeydi. Hala indirimde mi diye bakacağım. Kış gelmeden halıları temizlemeliyiz.
İstediklerimizi bulamadık. Migros'a gel.
Arası beş dakika zaten.
beş dakika aynen öyle.
Legoları çıkarmışlar.
Legolar var.
Ekskavatör var. Dediğimiz şeyi bulduk. Bakın bu. beş yüz otuz sifona kadar etkili.
Ve indirimde yüz beş.
Ve indirimde yüz. Çıktık. Şimdi gofretle su aldık. Eve dönmek için kendimizi ödüllendirdik. Tebrik ediyorum. Yorulduk ha. Biraz yorulduk.
Ama onları bir yerleştiririz.
Eve gidip pizza keyfi.
Aynen, pizza keyfi doğru.
Pizza keyfi yapacak.
Doğru.
Küpe aldım. Yılda bir aynı yerden, aynı sekmeden ayrı bir set küpe alıyorum. O yılda bir küpe yenilemesi zamanım geldi. Evde görüşürüz.
Eve geldik. Eşyaları şuraya koyduk. Pinda Bey kontrol ediyor, kalite kontrol. Pinda Bey. Merhaba. Bir şey demek istiyor musun izleyicilere?
Ne var? Ne gelmiş?
Bir şey diyecek misin? Bu da çatlıyor kıskançlıktan.
Ne gelmiş? Ne gelmiş?
Çatlıyor sevilmedim diye.
Ne gelmiş? Mao.
Pizza yapacağız bugün.
Evet, pizzada buluşuruz.
Hazır. Pizzada buluşmak üzere. Bye. Bizde ekstra mantar vardı, şunları. Hemen hemen malzemeyi arttırdık. Bugün tam tam olarak bu moddayız yani. Yani.
Fast food'un gel.
Bunu da sokaktaki çocuklara aldım. Mod bu. Hiç uğraşasımız yok. Çok sıcak.
Var. Onu da aynen bahsedebiliriz.
Hadi yiyelim.
Haydi.
Several days later.
Zeytin kırma challenge mı?
<laughs> Challenge mı bu?
Hayır ya, değil.
Challenge'laşmayalım, gereksiz. Sonuçta bu zeytinler ikimizin içinde.
Tabii.
Aynen. Geçenlerde babamla dışarı çıktığımızda köydeki zeytinliklere uğradık. Dedemin <laughs> zeytinliklerine ve oradan zeytin topladık. Onları bu hafta yapmaya karar verdik.
Evet, bayağı bizdelerdi.
Biraz fazla bekletmişiz. Kurtlandı kimisi. Ya da kurtluymuş, toplarken fark etmedik.
Evet.
Hatta size toplarkenki ve şeyde o oradan çektiğimiz görüntüleri de gösterelim.
Şu an gelsin.
Bu harika tipimizle. Günaydın. Aşkım günaydın.
Günaydın.
Zeytin hasatına geldik. Bab House zeytin hasatı. Ben siyah zeytin ayrı bir ağaç zannediyordum, biliyor musun?
Hadi ya.
Eskiden. Zannediyordum ki bir yeşil zeytin ağacı var, bir de siyah zeytin ağacı var.
Siyah zeytin.
Şunun güzelliği. Zeytin ağacı bizim en sevdiğimiz şey.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Like de atalım.
Like atmak önemli, abone olmak da önemli. Like atınca bizi desteklemiş oluyorsun. Bizi desteklerseniz ne olmuş oluyor? YouTube algoritması diyor ki bunlar beğeni al, biz bunları herkese gösterelim.
Daha çok gösterelim diyor. Sonra biz kocaman bir aile oluyoruz.
Teşekkürler.
Zaten bir kocaman aileyiz de bir patronlar, bir YouTuber'lar. <laughs>
Aile böyle.
Aynen böyleyiz, ayrılamayız. Oldu. Su koyacağız, tuz koyacağız.
Bakalım bugün başka bir şey yaparsak çekeriz yine.
A S M R yaş mama yeme videosu.
Labne verelim mi Pinda? İster misin labne?
Tabii tabii.
Ha, labne. Labne canavarı. Pinda.
Kış
Evet, zeytini yaptık, oturduk, yuvarlandık, dinlendik. Şimdi de acıktık ama tatlıya. O yüzden canım karım şimdi gaza geldi. Bir hışım kalktı yattığı yerden.
<laughs> Evet. Bu çay kısmı. Bu tatlı olacak.
Biz yine mutfaktayız yani. Buradan bir şeyler çıkacak. Ben de acıktım. Karımın yaptığı. Neydi bunun adı, unuttum.
Mücver.
Ne?
<laughs>
Mücverleri, üstüne yoğurt, pul biber. Üf.
Elmaları küp küp doğrayacağım. Sonra bir borcama atacağım. Üstüne de biraz yulaf, bal ve tarçın ekleyeceğim. Son halini görürsünüz diye <laughs> düşünüyorum. Kabuklarından da bir yandan ziyan olmasın diye çay yapacağız. Elmalı tarçınlı, limonlu hafif, ekşili. Tam kış, sonbahar.
Biz yine tarçından devam. Gördüğünüz gibi tarçın seven yorumlara geldi. Bazı arkadaşlarımız tarçın.
<laughs> Tarçınlı bir şey yapalım diyorduk. Bak hemen yapmaya başladım bak. Bu kadar da sözümüzü tutuyoruz.
Evet, hızlı.
Gördün mü? Küp küp doğrandı elmalar. Buradaki çay içinde biraz bir iki tane karanfil atmaya karar verdim içine. Düşündükçe kafama bir şeyler geliyor. Elma attım biraz daha elma tadı gelsin diye.
Çok iyi.
Karabiber atıyordum sizle konuşurken.
Hadi at.
<laughs> Karabiber.
Karabiber.
Güzel olur.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Çok atmazsa.
İçelim her gece zevk sefa.
Şey benziyor, Seda Sayan programları gibi oldu hani bir anda oynamaya.
Ne? He. Şimdi annemlerle, bilmiyorum aile grubunuz var mı? Selamlaşıyoruz işte, günaydınlaşıyoruz falan. İşte günaydının n'sini çok yazarsın. İşte az yazdın, on n'li, beş n'li. Ben hiç...
Ben çok yazarım mesela.
Ne?
Ben bol neyle, bol son harfi bol, öyle hani çok canım içimden geldi.
<laughs> Ben onun <laughs> Seda Sayan'ın böyle girişleri var.
Ama gerçekten içimden geldiği için yanlış anlaşılmasın.
Program yaptığı zamanlarda. Günaydın falan böyle bu tarz. Direkt videosunu atıyorum.
<laughs> Böyle bir yarım litre kadar, bu bir litre su attım içine, kaynayacak.
Annemlere aynen.
Limon atalım biraz istersen.
Limon.
Hafif ekşi ya da limonu en sona doğru tadına bakıp karar veririz.
Bence de. Bence de.
Biraz da kuşburnu mu atsak?
Kuşburnu mu diyorsun?
Ya da hadi karıştırmayayım. Elma, tarçın, karanfil.
Bal atabiliriz belki.
Balı da sonlara yakın atmayalım mı?
Ha, çöp poşetimiz el sallıyor.
<laughs>
Son labne bükücü. Labneci, ne yapıyorsun? Bir selam ver bakalım.
Labne.
<laughs> Yok labne. Bak labne deyince yalandı hemen. Hemen yalandı.
Glutensiz yulaf ezmesi var. Onu reklam değil. Onu kullanacağım. Şimdi bu elmaların üstüne dört kaşık falan yulaf koyacağım. Böyle göz kararı biraz süt koyacağım.
Sütümüzü koy.
Koyduk, karıştırıyor muyuz?
Karıştırıyoruz.
Sonra
Tarçın ekleyeceğiz şimdi.
karıştırıyoruz. Şimdi tarifin bir yerlerine geldik ama nerelerine geldik bilmiyorum.
Şu yulaflı sütü tarçınla karıştırdık ya. Blender'a atıyorum.
Bunu bızlayacağız herhalde.
Buna biraz da pekmez koyalım. Şu almıştık hünnap pekmezi.
O Uzbaş'a gidelim sizle.
Evet, İzmir'de çok güzel bir arboter, arboretum.
Arbotor, arbor, arbotaryum, arbotar, arboretum.
Arboretum. <laughs> Neresi adını söyleyemiyor olabiliriz ama gittik, beğendik.
Arboretum. Bakayım.
Tum.
Arboretum.
Öyle
E böyle yazmıyordu ama.
ya da çok koymuyorum çünkü tadını bozmasın. Hadi koyayım azıcık daha.
Koy.
Hindistan cevizi ezmesi. Yani böyle tereyağı vesaire bir şey koymamak için.
Elini çeksene.
Bundan bir kaşık atacağım. Bu var ya, harika bir şey.
Evet, bir kaşık.
Azıcık daha süt ekliyoruz.
Çünkü makine
Kıvam gelsin diye. Makine daha rahat çalışsın.
daha rahat çalışsın diye ona karar verdik. Bızlama işlemi bitti. Böyle bir hal aldı.
Üf, çok iyi kokuyor. Böyle kaşıklarsın yani.
Evet.
Bu arkadaşımızın ya elmaların üstüne şöyle hafif gezdiriyoruz.
Son hali böyle bir şey oldu. Crumble gibi olacak şeyleri döktü üstüne falan böyle. Hoş.
Allah.
Hmm. Şimdi bu fırına kaç derece?
Diyordu. seksen derece klasik. Yani bu tarifi ben şu an kaynak götüm.
Götüm.
<laughs> O yüzden yüz seksen derece.
<laughs> yüz seksen derece fırına kaç dakika hocam?
Kızaracak elmalar şekerini salıp biraz hafif alttan karamelize bir görüntü almaya başlayınca ama üstlerde yanmasın.
Hmm. Hmm.
Çıtırdasın ama yanmasın. Öyle bir şey istiyoruz.
Alright.
Ben size bitince kaç dakika olması gerektiğini söyleyeceğim.
Tamam. Fırına gidiyor. Bye bye. Bye bye. Evet, şimdi fırına attık. Fırınımıza gönderdik.
<laughs> Temizlik zamanı.
Var mı diyeceğim bir şey Pinda? Hı? Kapatacağım.
Like atsınlar de söyler misin?
Mutfağı kısmen hallettik. Şimdi bekliyoruz. Crumble'lar olsun. Bir şeyler falan böyle. Hemen bir güncelleme yapalım bakalım. Çaya ne olmuş? Çaya şöyle bir eklenti yaptık. Nedir bu?
Papatya.
Papatya, papatya, papatya.
Şöyle bir <laughs> beş altı tane papatya ekledim.
Böyle bir hal aldı.
Mis gibi kokuyor. Tabii biz tor- toz tarçın koyduğumuz için biraz kahverengi, tozlu bir görüntü olacak tortulu. Ama önemli olan tadı. Şimdi kapatıyorum biraz daha demlensin diye. Papatyaları yeni attım. Papatyalar da bir beş dakika dursun. Sonra süzer içeriz.
One hour later.
Crumble'ı karıştırdık, oturduk. Sonra dedi ki Seloş, canım dedi, tuzlu mu çekiyor acaba? Tatlı, tuzlu her şeye acıktık birazcık. Selin yemeği seviyor, ben yapmayı seviyorum. Tehlikeli bir matchiz aslında. Neyse, şimdi o yüzden gaza geldik ve dedik ki tuzlu bir şeyler yapalım. Glutensiz dereotu, peynir, meynir artık biraz koyacağız.
Dereotu, belki peynir koyarız biraz.
Glutensiz, bunun altını çiziyorum. Gluten hassasiyeti olan insanlar. Başlıyoruz. Bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı zeytinyağı geliyor. Laktozsuz yoğurt kullanıyoruz. Neydi, ben yine unuttum. Bakıyorum, hemen bakıyorum. Bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı zeytinyağı.
Yani şu an kullanılıyor o yüzden.
Evet, su bardağı yoğurt. Kaç kaşık yapar ki?
Kaç kaşık yapar? Bir su bardağı. Hiç karıştırmak istemiyorum bunu.
Gözünle koy işte. Bence bir beş kaşık en az yapar. Heh, böyle koşa- koyarsan dört kaşık bile olur. İlk ikisini az koymuştum.
Bak bu bitiyor şimdi.
Bence bu yeter. Aynen.
Bu bir su bardağı. Sonra yarım su bardağı zeytinyağı. Elmalı zıbırtı çıkıyor. İnşallah süreyi buraya bir yere yazdık. İnşallah.
Şuna bakın.
Bir tane neyse çok sıcaktır. Zeytinyağı geliyor. Hoppa. Ve şimdi bir yumurta. Bir yumurta. Tadalım. Çok iyi. Ama bence tarçın eksik.
Biraz bal ve ceviz istiyor.
Evet, bal, ceviz, tarçın. Bence tarçın eksik.
Bunu böyle kaseye koyup biraz bal, biraz ceviz ya da vanilyalı dondurma.
Sıvı malzemeler karışıyor bu arada. Evet, şahane. Mükemmel bir homojenize. Bir buçuk bardak kara buğday unu geliyor. Bir ekledik. Şimdi yarım geliyor. Bir paket kabartma tozu. Bir çay kaşığı da tuz ama
İşte bu kadar.
göze göre. Bunu bir karıştıralım. Biraz daha un koyacağız. Kıvam tam tarif failliyor.
Zaten şey oluyor, fail denemesi oluyor ya, bu videoyu gördüm. Bakalım gerçek mi?
Bakalım en kötü ona.
Kırıldı, kırıldı. Onu hiç koyma içinden, direkt at. Aynen. Nazarınız çıktı.
Nazar, göz kararı.
<laughs> Videonun başında yeni bardak almıştık ya, bakın.
O hemen saldı. Hemen ya. Lan bari yayına koyaydık be.
Bir yarım bardak daha ekledin sanırım.
Yani bir yarım bar. İki yemek kaşığı daha ekledim. Aynen. Bu oldu. Şimdi bunun içine arkadaşlar dereotu ve peynir koyacağız. Peynir ve dereotunu koyacağız. Selin şimdi peyniri kesecek. Ondan sonra ha ben de dereotunu
Peynir nerede? Bir tane elma bırakmışım.
gördüm.
Kıyamam kocama.
Gördüm.
Hiç kocama kıyabilir miyim?
Ben elma seviyorum. Hatta bir tane fotoğrafım var. Küçükken böyle yarım elmayı ısırmışım. Böyle koşuyorum falan. Garip.
Nerede? Onu göster bize. Böyle olmaz.
Annem. Efendim anne.
Ay anlık aradı.
Tamam. Tamam hadi bay bay. Evet, annemi anlık annem aradı.
Neyse, ne diyorduk? Dereotları. Dereotlarını ayıklıyorum. Senin...
Ben de iki çeşit peynir koydum. Bir beyaz peynirimiz vardı Denizli'den gelen.
Hmm.
Onu birazcık koyuyorum. Ay eziyorum. İçine birazcık kaşar efekti verebilmek adına e, çeçil peynir, dil peynir ne diyorsanız artık.
Kaşar efekt.
O peynirden koyuyorum.
Çok dağıldı. Çok rahatsız olmaya başladım. Ne demiş? Ünlü düşünür. Mutfağı pis olan adamın götü kokar.
<laughs> Bunu söylemiştik geçen sene.
Ve bir daha hatırlatıyorum. Dereotlarını ince ince öyle ince ince kesiyoruz. Eline sağlık karım, eline sağlık.
Bir yandan elma çayımızı da içelim mi? Soğumadan.
E içelim hadi, içelim.
Yoksa sonra mı içelim?
Yo, içebiliriz. Ekliyoruz şimdik. Peynirler.
Here I go again. Bye bye.
Karıştırıyoruz. Evet, şimdi bunu farklı bir usulle koyacağız tencereye.
Tencereye mi?
Ama tamam mı?
Tavaya. Tamam mı?
Öyle şeye, tepsi.
<laughs> Herkes, herkes bir şey koymak istiyor.
Bir de yağlı kağıt seriyoruz hemen altına.
Rengi böyle hafif şeftali kayısı. Hı, bayağı tatlı.
Nasıl? Hmm.
Hı hı. Hiç mesela şeker eklemene gerek yok. Bayağı tatlı bence. Hafif limon istiyor işte. Limon çok güzel olur.
Ben bunu bu haliyle tüketeceğim.
Limon istemiyor musun?
Hmm.
Hepsi.
Bunun adı dağınık poğaça. Düzenbaz poğaça.
Bu İngiliz scone'a benzeyecek işte şimdi. Ben sana istiyordum ya.
<laughs> Ayaküstü poğaça diye İngiliz konum yaptırdın kız sen.
Çünkü ayaküstü poğaça derken aynen. Yok öyle yaptırmadım ama benzeyecek çünkü onu da böyle şekilsiz koyuyorlar.
Hmm.
Tatlımız da bu arada fark ettiyseniz glutensiz, şekersiz, yani yapay beyaz şeker yok.
Rafine.
Ve yağ da sadece Hindistan cevizinden geliyor.
Son kalanı parmak vardır. O yapacak bir şey yok. Zebil olmasın. Gerek yok. Beğenmeyen yapmasın eliyle. Ne yapayım yani? Annelerimiz de yapmaz mıydı böyle eliyle? Hı? Ben yiyeceğim ben. Ey! Eleştirmeye gelen ben yiyeceğim. Sana ne oluyor?
Ben yiyeceğim.
Bir de karım yiyecek. Size ne?
Gözükmez. Tam burası gözüküyor.
Tada! Tat tat dido.
Aynen.
Bu şimdi şeye gidiyor. Ama gitmeden önce üstüne birazcık süslemeler.
Susam. Bunu yüz seksen derece klasik. Benim biliyorsunuz uydurma tarif safety zone'um yüz seksen derece.
Hep yüz seksen. Selin'de hiç iki yüz otuzlar yok.
Turboya koydum, yok. Yanar. İçi pişmez yani. Bunların içinin pişmesi önemli. Bir de fırının altına bir güveçte su koyuyoruz. Neden? Buhar yapıyor ve daha yumuşak, daha nemli ürün çıkmasını sağlıyor.
O limon atmışsın içine.
Unuttum tabii.
Limonsuz asla diyorsun ha.
Hafif böyle burukluk hoşuma gider tatlının yanında. Çok tatlı olmayacak.
Sen sürekli umami arıyorsun. Ne olduğunu bilmeyenler de bir önceki cinnamon roll videosunu izleyerek öğrenebilirler.
İçin.
Koymayacağım buraya ne olduğunu.
Biraz tatlı, biraz.
Ya niye söylüyorsun? Girsin baksın adam.
Söylemiyorum.
Ha pardon, biraz tatlı.
Şu an bunun için yorum yapıyorum.
Ha pardon.
Evet.
Bugün beni konuşturmuyor.
Hayır.
Sabah da beni konuşturdu. Niye konuşmuyorsun dedim. Şimdi beni konuşturmuyor.
Açılınca
Da bu sefer <laughs> kapatmak istemiyor.
kapatmam. Kapatmam. O sahnenin perdesi bir defa açıldı mı kapanmaz.
Bir tane şey var, Eftel'i o videodan yapacağım yakında. <laughs> Bir tane <laughs> karı koca yapmış. Adam yürüyor, içeriden geliyor böyle. Bir anda şey müziği giriyor. Mehter Marşı gibi. Sultanı Devran, on ikinci Sultanım falan diyor. Sunuyor. Adam içeriden bir geliyor. Üstüne şeyi, yorganı omzuna almış. Kafasına da böyle yastıktan şey yapmış böyle Yeniçeri şapkası. Evet, kafasını sallıyor falan böyle. Tam bir sultan edasıyla. Benim kocam işte bu.
Bu aziz konuyu bölüyorum ama çörek otu yok değil mi?
Çörek otu yok.
Çörek otu yok. Bitti.
Bitti aynen.
Diyor.
Nana, fırının ısınmasını bekliyoruz.
Fırına. Evet, o esnada ben burayı bir yıkayayım.
Şaltiyem.
Bu çayı yapın abi. Bu çay çok güzel olmuş. Yapın ve yazın altına. Özellikle tarçın severler. Tarçın severlere sesleniyorum. Bayılarak tarçın yiyenler. Bu kanal sizin için var.
Hmm.
Tarçın T V.
Tarçın T V.
<laughs> Şey geldi aklıma. Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın. Buraya da onun devamını koyayım.
<laughs>
Bilen var mı?
İnşallah.
Evet, yirmi yirmi beşinci dakika oldu. Muhteşem gözüküyorlar. Artık alabiliriz gibi. Evet, çok iyiler. Çok iyiler. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı, bizi hype'lamayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Haftaya görüşürüz.
Like atın.
Bab House takip edin, like atın.
Tohum gerçek mi?